Arkadaşlar, bugün sizlere 3. ünitemi anlatacağım. Paraşüt, dinamometre ve yollarımızı anlatacağım. Yollarımız derken pürüzlü, pürüzsüz, taşlı, tahtalı ve camlı yollarımız. Dinamometreden başlayalım. Dinamometre ağır sınırlı olan ağırlıklarını ölçen bir alettir. Bu aletin yayı çok incedir. Eğer sınır geçerse hemen kopar yayı ve bozulur. Sınırı geçmezse, yani mesela bu sınırsa, bu da sınır geçmediyse yay kopmaz ve ağırlığının ölçümünü görürüz. Dinamometre kütlelere bakan alettir. Genellikle ölçmek için kullanılır. Kaç yani ağırlığında diye bakılır. Paraşüte gelirsek, paraşütün bir kendisine göre ağırlığı olur. Ağırlığı fazla olursa paraşüt direkt şapadak geri iner ve orada olan kişi ölür. Ya da bir eşya ise yani direkt aşağı iner. Ama ağırlığı hafif, iyi ve güzel olan, o yani iyi olansa ağırlığı hafif hafif süzüle süzüle yavaş bir şekilde dikkatli dikkatli inilir. Eşyaya bir zarar ya da adama bir zarar falan gelmez. Eğer şimdi size şey anlatacağım. Dinamometrenin görselini de göstereyim size. Bu arada. Yapılışları var. Mesela bakın, dinamometre şu şekildedir. Bunun yayı vardır. Bu kısma kütleler takılır ölçülmek için. Buradan ağrı şey yapılır. Burada yapılışı var. Bunu yerine karton olanını da yapabilirsiniz. Bakın bir saniye göstereyim. Şu şekilde şurada da karton alanı vardır. Paraşüt olarak da örneklerimi göstereyim size. Paraşütlerimizin de örnekleri vardır. Mesela bu şekilde. Paraşütün bakın adam nasıl iniyor. Adam hafif ağırlıkta ve iyi olduğu için yavaş yavaş süzüle süzüle dikkatli bir şekilde iniyor. Şu şekilde tahta zeminlerimiz, cam, kum ve tahta zeminlerimize göre onlara göre sorularını cevaplayacağız. Cam zeminde mesela cam zemin değil de kış yolunda yani buz tutmuş yollarda nasıl gidilir? Mesela onu cam yerine sayalım. Camla eğer gidersek camda gidersek çok hızlı gider arabalar. Nedeni şu, yavaş gitmeleri gerekir. Çünkü herhangi bir kaza yapabilirler ya da çok hızlı gittiği için Kötü sonuçları alabilir. O yüzden yavaş, dikkatli bir şekilde gitmeli. Kum zeminde ya da taşlı yollarda yavaş gitmelidir yine. Çünkü taşlı yollarda bayağı zor iner arabalar çıkarken, inerken ve düz yolda giderken. Gene yavaş şekilde gitmek gerekir. Çünkü onların kuvveti yani durdurabilecek ya da arabaya takılabilecek şeylerdir. Taşlar vardır. O yüzden yavaş gitmeleri gerekir yine. Tahta zeminde ise hızlı gider. Hızlı gitmesinin sebebi şudur. Çünkü o kısım ana asfalt gibi, mesela beton dökülmüş bir yol gibi hızlı gider. Orta ya da yavaş gitmesi daha iyi olur. Sebebi şudur: kazalara yine yol açabilir. Teker sürtebilir. Aniden frene basıp kaza yapabilir. Bu sebeple yavaş ya da orta şeklinde gitmeleri gerekir. Yol sınırlarına da uymaları gerekir. Evet, ben bu şekilde konularımı anlattım. Beğendiyseniz teşekkür ederim.